Evet, biraz gecikmeli de olsa çok şükür e, dün başladık antrenmanlara. Bugün sabah da bir antrenman yaptık. İşte öğleden sonra altıda bir de antrenmanımız var. Bu bayram öncesine kadar ayın yedisine, akşam yedisi de çift olmak üzere ilk burada buluşmayı planlamıştık. yirmi yedisinde buluşacaktık. yirmi birinde de genç çocuklarla antrenmanlara başlayacaktık. Bizim altyapımızdaki genç çocuklarımızla. Tabi bu kongre sürecinden dolayı biraz bu biraz geç başladık. Ama şu an iyi, yani şükürler olsun geldi oyuncular. Birkaç oyuncumuz haricinde genç oyuncular ve kiralık giden oyuncularla buluştuk. Geçen seneden Mustafa, Samet, Mert Miraç, Atakan, yani beş tane oyuncumuz var geçen seneden. Onlarla beraber başlamış bulunuyoruz. Aslında planımız vardı. Ayın onunda Bolu'da e, toplanacaktık. Biz giderken o şekilde plan yapılmıştı. Sağ olsun Genel Müdürümüz Selçuk Bey'le de e, bunlar paylaşıldı ama biliyorsunuz sonra bir yönetim değişikliği oldu. Yönetim istifa etti. Şimdi tekrar kongre kararı aldı. E tabi burada bir boşluk doğdu. Yani şu an kampa gidebileceğimizi düşünmüyorum. E çünkü ayın onunda kongre var. Ayın on yedisinde muhtemelen neticelenebilir ters bir şey olmazsa. Hani bir kayyum tehlikesi de hep var. Ya tehlike mi denir artık, onu da tam düzeltmem lazım. Öyle bir durumda var. Tabii şu an kamp zor görünüyor ama yani burada tabii ki belediye başkanımızın, valimizin bizim bir görüşme isteğimiz var tabii ki onlarla. Çünkü sonuçta şehrimizin yöneticileri ve en üst düzey sahipleri diyelim, devlet adına ve millet adına, devlet adına valimiz, millet adına da belediye başkanımız. Onlarla bir görüşme talebimiz var. Hani neler olabilir, neler yapılamaz. E bunları da görüştükten sonra e biz tabii başladık ama bizim de tabii ki bu durumumuz belli değil. Biz de teknik direktör olarak direniyoruz. Ayakta durmaya çalışıyoruz. Camiayı bütünleştirmeye çalışıyoruz ama hani biliyorsunuz bir önceki kongrede de aday olan tek adam benle ilgili hani anlaşmayacağını söylemişti ki benim mukavelem vardı. Yani biz de belirsiziz ama biz ahlakı, sporcu ahlakı gereği işimizi yapmaya gayret ediyoruz. Ben geçen seneden beri aslında diyorum ki çöküşü önlemeye çalışıyoruz biz. Ben hala bugün de Instagram'da hani dik durmaya devam, çalışmaya devam imajı veriyorum. Gerçekten öyle olması lazım. Ben transfer açılmasını istiyorum zaten. Biz transfer açılmasa da şampiyonluğu oynayabiliriz. Yani Mustafa'yı, Tette'yi de satarsak da şampiyonluğu oynayabiliriz. Playoff'tan şampiyonluğu oynayabiliriz. Karim'i geri getirsiniz, Kampi'yi geri getirsin, Diko'yu getirsin, Kenan gelir, Barış gelir, Buğra gelir. Zaten elimizde Abdülsamet var, Filip var, işte Jospin var. Yani yine kullanabileceğimiz oyuncular var. E, kiralıktan gelen çok değerli genç kardeşlerimiz var. Altyapıdan gelen kendi Malatyalı öz çocuklarımız var. E bunlarla biz P T T Ligi'nde yine e, mücadele edebilecek bir kadromuz var. Aslında oyuncu olarak ümitsiz bir tablomuz yok. Yönetimsel anlamda, sahiplenilme anlamında bir ümitsiz tablo var.
Yani bunun kamuoyunun bilmesi lazım. Şuradaki çocuklar bize ümit veriyor. Ama Malatya'nın içi bize ümit vermiyor şu an için.